Aslanlarım buraya gelin. Oğlum atın şeyine falan bak böyle, hissiyatı çok.
Çok tepe yoksa tekstra yapabiliyor musun abi onları?
Bak bir de bunu
Böyle kimse kimsenin önüne geç.
yağmurda, çamurda falan da oluyor.
Yaparız.
Sonbaharda böyle, ilkbaharda falan. Artık gönlün nasıl savaşmak istiyorsa.
Bak F8 yaparız. Ara açın. Şurada da konuşlanın. F3. F3.
Loose formation!
Geliyorlar. Şimdi bak. Okçuları durdurmak istiyorum. Dur.
F4'tendi galiba abi o.
Hold arrows!
Hah. Tamam. Gelin bakalım. Yalnız dezavantaj bizde çünkü güneş bizim karşımızda. Attığınız ES olsun aslanlarım. Atış. Serbest. Mia hoş geldin. Abo da varmış bunlarda. Bizi harcayacaklar bu arada. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ananı ne yaptın lan? Aslan gibi duruyordum orada. Oğlum bizimkiler gene yok oluyor. <laughs> Kayıpsı kaçıyor. Oğlum savaş alanına bak.
Direkt R yaptı adam.
Bak şimdi vazgeçtiler. Bir kaçıyorlar bir geliyorlar. Hayır hayır saldırın.
Tuğkan bir ufak istek daha var.
Efendim.
Bir ufak istek daha var abi şöyle. Cihan demiş ki Mixed unit yapıp yönetimi AI'ya versin demiş.
Mixed unit yapıp.
Yönetimi AI'ya versin. Direkt yapay zeka yönetsin bütün combat'ı.
Tamam. Nasıl yapıyoruz onu?
F6 ile veriyormuşsun.
Tamam bir dakika şimdi.
0 F6 diyorlar.
Her şeyden eşit mi vereyim diyorlar.
Hı hı. Mixed yapıp her şeyi 25 yapacağız abi. Sonra da F6 yapacağız.
Tamam. Summer gene. Düz arazi. Atakır matakır değiştirmiyorum. 500'e 500.
Aynen. Önce sıfıra basıp F6 yapıyoruz. Ondan sonra bütün birimler E'ye geliyor. Rastgele.
Önce sıfıra basıp
Everyone!
0 F6 yapıyoruz.
0 F6.
Sergeants, take command!
Tamam, şu an benden çıktı galiba bu.
Sonrasında bütün şu an senden çıktı abi aynen.
Oy oğlum hepsi farklı kafaya gidiyor lan. Bir taraf güçlü oldu. Önemli değil ya.
Yo dert değil ya. Mesela şöyle bir şey de var abi. Yaşar hatırlattı şimdi. Savaşta komutan ölünce askerlerin morali bozuluyor. O yüzden de kaçmaya başlıyorlar.
Ha. Bu arada pis patates olacağız mı? Abi burayı da... Ah.
Okçu, bak şimdi okçular piyade arkasında duruyorlar.
Dur lan. Bizim okçular garibim. Evet piyadeler rushladı şu an. Bak aşağıda da sağ kanadı koruyor, sol kanadı koruyor diyor. Bak görüyor musunuz?
Tabii tabii. Direkt.
Hayır hayır. Ay. Ya çok kolay ölüyorum diyeceğim de yani 500 tane asker var burada. Böyle de koşmazsın ya. Neyse daha iyi oldu.